Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle teorinizi okuduğum seriye tam gaz devam ediyoruz. Başlayalım. Yeni gelen bölümde Titan T V Man Titan Cameraman gücünü vermişti ama Speakerman'a vermedi. Çünkü Speakerman her savaşta ve hep kaybediyor ya da çok hasar alıyordu. Yani en güçsüz olduğundan diğer Titanlar onu dışlıyor gibi ve parazit halindeyken birçok hasar vermişti herkese. Güç vermemesinin asıl sebebi bu değil ama böyle bir şey de olabilir. Ama ne ama dedim, çaktırmayın. Yani dediğim gibi asıl nedeni bu değil ama güzel bir detay. Ama belki asıl sebebi bu da olabilir. Ama olmayabilir. Bunu kimse bilemez. Neyse şimdi. Aranızdan bir tanesinin teorisini okudum ve gerçekten bu Speakerman'le alakalı bir şey söylemişti. Gerçek olma ihtimali yüksek bir şey. O yüzden bir sonraki teoriye. Bugün elimden geldiğince hızlı teori okumaya çalışacağım ve bayağı bir teori okumaya çalışacağım. Devam ki. Ve geldik bir sonraki teorimize. Şimdi bu takipçimizin bahsetmiş olduğu teori tam olarak şu şekilde. Bunu daha çok görseller yönünde göstermiş ve yine bizim Brown Cameraman'in ölüp ölmediğini gösteriyor. Abi herkes bunun öldüğünü zannediyor değil mi abi? Hatırlarsan Plungerman'in Cameraman'in ışığı söndü. Yani bacaklar koptu ama ölmedi. Aynı şey gibi yani Alpha Cameraman'den bahsediyor şu anda. Yani bunda sadece bacaklar gitti. Plunger Cameraman'in gibi nasıl T V-Man pompalı kameramanını kurtardıysa, pompalı dedi bu arada Alpha Cameraman, hani sırtında iki tane pompa var ya, o yüzden öyle diyor. Bu T-Man'i de bu T-Man'ler de bunu kurtardı ve kameramanlar kafası kopmadığı sürece neresi koparsa dahi kolu da ayağı kurtulabiliyor ama kafası giderse kurtulamıyor. Bunu da zaten gördük kaç kere hem de. Şimdi ben demin demiştim ya, arkadaş görsellerle bunu bize gösteriyordu. O görsellerden en büyüğü, en manyağı, en ama en muhtemeli şu. Bakın şu an görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane T V Man var. Bundan bahsettim mi bilmiyorum veya bahsettiğim videoyu YouTube'a yükledim mi hiç bilmiyorum ama ben bundan bahsettiğimi hatırlıyorum. Eğer bahsetmediğimi söylüyorsanız da yüksek ihtimal bahsettiğim videoyu yükleyemedim. Çünkü bazı videolarımı yükleyemiyorum çünkü başarısız videolar oluyor genelde. Mesela ses gelmediği oluyor, cızırtı oluyor, o tarz şeylerden nedeniyle bazı videoları yükleyemiyorum. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane T V Man var ve bunlar savaşı izleyerek savaşın kaderini görüyorlar. Ve savaşta kurtulma ihtimali olan kişileri bunlar muhtemelen alıp tesise götürüp orada tamir ettiler. Bu da bizim Brown Cameraman'in yaşadığı anlamına geliyor. Neyse o zaman bir sonraki teoriye geçelim. Skibidi Toilet altmış dokuzuncu bölüm Part ikide Titan T V Man Titan Cameraman'e güç veriyor ama Titan Speakerman'e vermiyor. Çünkü o bir kere parazitlenmişti, yine parazitleniyor diye korkuyorlar, o yüzden güç vermedi. Yani bence birkaç sezon öbür Titanlar hasar alacak ama Titan Speakerman hasar almayacak. Bu yüzden isteği öbürkü bölümlerde hasar alabilirler. Şimdi arkadaşım bahsetmiş olduğu galiba şöyle bir şey olabilir. Zaten baş kısımda hepimizin anladığı gibi Titan Speakerman'e güç vermemelerinin asıl nedeninin Titan Speakerman'in eskiden parazitlenmiş olması ve Titan T V Man'in ekrana zarar vermiş olması. O yüzden bir sonraki teori. Abi bence oradaki Speakerman ve kameramanlar Skibidilerin basesine gidip oradaki Plunger ve Dark Speakerman ve diğer kameramanlara yardım edecekler. Ve bir takipçimin atmış olduğu fotoğrafa göre ise Brown Cameraman aslında ölmüş. Şimdi kısa teorileri bitirdiğimize göre artık uzun teorilere başlayabiliriz. Abi inşallah alırsın, <laughs> almazsan küstüm. İlk önce gördüğümüz altmış dokuzuncu bölüm Part ikinin Başlarındaki sarı yere dikkate bakarsak içinde kutu var ve belki tuzağa düşebilirler bence, yani altmış dokuzuncu bölüm part üç olursa ki olacak yüksek ihtimal, çünkü final, yani şöyle diyeyim, part iki o bölümün son bölümü olsaydı ki eğer DaFuq gidip bunu full versiyonunu YouTube'a yüklemiş olurdu ama yüklemedi şu an. Yani part üç gelecek. Part üç olursa daha hiçbir bilgimiz yok. Full episode'de falan yayınlanmadı ama bence part üçte olacak bu arada. Yılbaşı özel DaFuq Boom bir altıncı günde attı, fark ettiniz mi? Harbi lan, cuma günü atmıştı değil mi DaFuq? Erken attı bu arada gerçekten. Neyse, altmış dokuzuncu bölüm part üçe girişi bence şöyle olacak. Bize jetpack falan veren kameraman oradan başlayacak ve sonradan içeriye gireceğiz. Ve ekibe yardım edeceğiz, yani bence böyle olur. Evet, muhtemelen böyle olabilir. Ama belki biz P O V kameraman olduğumuz için önden gidebiliriz belki, emin değilim. Ha, sen teori okuyunca aklıma geldi. Dur dur dur. Hatırlarsanız ki asansörde bizimkilerden bir tanesi ölüyordu. Large kameraman ölüyordu. Aslında ölmüyordu. Fark ettiyseniz ince bir detay var orada. Kol yani gövde kısmından bayağı büyük bir hasar alıyordu kendisi. Ama kafası kopmuyordu. Ne oluyordu peki kafası kopmadığı zaman? Kameramenlerin yaşama ihtimali oluyordu. Bu nedenle de bizim şu elinde Titan Speakerman'in silahlarından bir tanesini tutan large bir kameraman görüyoruz. Bu muhtemelen asansörde ölmüş olan kameraman olabilir. Eğer ki bu doğruysa ki eğer iki ihtimal var. Ya bizimkiler çoktan içeri girmeye başladılar ya da T V-Man'ler içerideki ölü olan kişileri alıp canlı olan kişileri götürerek ufak tefek destekler yapıyor olabilirler. Ama birincisi daha mantıklı geliyor. Gelelim bir sonraki teoriye. Bence G-Man gerçek patron tuvalet değil. Evet, bu muhtemel olabilir ama bilmiyorum. Belki o da patron olabilir. Hiç emin değilim. Çünkü lider ya da patron denilince aklımıza cesur ve güçlü biri gelir. Ama G-Man U T T M geldiği gibi kaçtı. Ultimate Titan T V-Man demek istemişsin galiba, çünkü takipçilerimin profil isimleri olarak onu koyduklarını gördüğüm için aklıma geldi bu. Yani bizim görmediğimiz bir patron daha var. altmış yedinci bölümde part üçte yani bizim görmediğimiz bir patron daha var. Alt-, bölüm altmış yedide üç tane boş tuvalet gördük. Bunlar bir statü olabilir. Statü derken onun ne anlamına geldiğini bilmiyorum ama olsun. Okumaya devam ki. Gördüğümüz en güçlü tuvaletler ise bir G-Man tuvalet, kendisinin bölüm elli dokuzda kadar en güçlü tuvalet biliyorduk. İki Titan Profesör tuvalet kendisini elli dokuzda G-Man'den daha güçlü olarak gördük ama birisi eksik. Aa tamam, şimdi anladım statü derken. Oradaki üç tane tuvaleti temsil ediyor yani. Üçlü kişi, tamam tamam tamam, çok mantıklı. Çok zekice. üç tuvalet, ben bu üçüncü tuvaletin gerçek tuvalet olduğunu, yani gerçek boss olduğunu düşünüyorsun. En güçlü tuvalet olduğunu ve bize patron G-Man'miş gibi gösterdiğini düşünüyorum. Bu tuvaleti yetmişinci bölüm veya sekseninci bölüm arası gelecek olaylara bağlı göreceğimizi düşünüyorum. Gerçekten bomba bir teori. Oradaki üçlü tuvalete gerçekten farklı bir açıdan bakmışsın. Herkes onun bizim şeytan tuvalet olduğunu düşünüyor. Şu üçlü vardı ya, triple tuvalet. Hep ismini yanlış söylüyorum, çaktırmayın. Bu muhtemelen olabilir. Genelde şirketlerde böyle şeyler oluyor yani. Yani şirketler olur, şeyler olur. Böyle ufak tefek şeyler yapanlar oluyor yani. Herkes yapmasa da. Şimdi senin dediğin gibi birinci tuvalet G-Man, İkinci tuvalet profesör, yani şöyle yapalım. Sol alttaki G-Man, sağ alttaki profesör, üstteki bilinmiyor. Bunu diğer teorilerle de bağdaştıracak olursak ki eğer, bu üçüncü tuvalet dediğimiz eleman belki de karşılaşmış olduğumuz ilk Skibidi tuvalet olabilir. Genelde ilkler her zaman lider olur arkadaşlar. Biraz saçma bir detay vereceğim farkındayım ama Gumball izleyenler varsa bunlar çok iyi bilir. Şu ekmek adamların olduğu bir bölüm vardı. Ve yanmış bir ekmek vardı ve ben ilk yaratılanım bana diz çökümü diyordu. Garip bir şey diyordu orada. Oradaki ufak detaya benziyor olabilir yani buradaki olay. İlk görmüş olduğumuz Skibidi tuvalet olabilir ve bu tuvalet Astro tuvaletlerin başı da olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki her ırkın içinde ırklar var ve Skibidi tuvaletler genel bir ırk. Astro tuvaletler ise bu ırkın içindeki farklı bir ırk. Bu da şu anlama geliyor. Üçüncü yani patron tuvalet bizim ilk görmüş olduğumuz tuvalet olabilir ve Astro tuvaletlerin başındaki kişi de olabilir. Ve geldik son teorimize. Bugünün son teorisini okuduktan sonra size demek istediğim bir şey var, hatta bunu şimdi diyeyim. Eğer ki sizin de teorilerinizi okumamı istiyorsanız Discord kanalındaki teori kısmında kendi teorinizi yazabilirsiniz. Buradaki teorileri beğenirsem, yani ilk olarak buradaki teorilere bakıyorum ve içlerinden beğendiklerimi alıyorum. Kısa olanları alıyorum. Yani size karşı tavsiyem şu: bir teoriniz varsa buraya yazarsanız sevinirim. Hem daha hızlı cevap vermiş olurum ve sizin teorinizi okuma ihtimalim daha yüksek olur. O yüzden bir sonraki teorimize geçelim. Abi senin dediğin doğru değil. Işık kırması ile R G B teorisi aynı şey. Beyaz insan demişsin. Belki de R G B teorisindeki beyaz yerde insanlar seviliyorsun abi. Sağ olun gençlik, ben de sizi çok seviyorum. Gençlik, size bahsetmiş olduğum şu R G B teorisi ile ışık kırması teorisi farklı şeyler. Eğer aynı şeyler olsaydı zaten bunu R G B teorisinden devam ettirdim ama değiller. Benim bildiğim kadarıyla R G B teorisindeki olay şu. Beyaz ışık dediğimiz en güçlü ırk ve bu bütün ırkların birleşimi sonucunda oluşmuş bir ırk oluyor. Yani benim bildiğim bu şekilde. Işık kırılması teorisindeki de tam tersi. Beyaz ırk en güçlü ırk değil. Diğer ırkların oluşmasını sağlayan temel ırk. Yani bir beyaz ışığın kırılıp içindeki farklı renkten çıkmasından bunu anlayabiliriz zaten. Bir ırk diğer ırkların oluşmasını sağlıyor. Hatta diğer ırkların oluşmasındaki ham madde de olabilir yani. Asıl, yani en çok kullanılan şey de olabilir insanoğlu. Yani bunun gibi bir şey yani ışık kırması teorisi. Diğer ırkların oluşmasında asıl olanın insanlar olduğunu ve insanlardan türediğini görüyoruz. Skibidi tuvaletlerdeki gibi düşünebilirsiniz yani bunu. Normal tuvaletlerden çok tuhaf, çok saçma tuvaletlere kadar gidiyordu yani. Buradaki muhabbet de bu şekilde. Bir ırktan diğer ırklar türedi, diğer ırklardan da çok farklı ırklar türedi. Yani ırkların içinde ırklar var gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Biraz saçma oldu bu son dediğim ama olsun, çaktırmayın. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer bir teoriniz varsa dediğim gibi Discord kanalındaki teori okuma kısmına atabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.